Hasankeyf sadece Mezopotamya'da yaşayan halkların değil, bütün dünya halklarının ortak kültürel mirasıdır.
on iki bin yıl boyunca yaşamın sürdüğü bir yerden söz ediyoruz. Yani nüfusu zaman zaman artmış, zaman zaman azalmış, savaşlar yaşamış, ölümler yaşamış, tekrar bir göçler olmuş, geri gelişler olmuş vesaire. Bu coğrafyanın aslında can tanığıdır.
on iki bin yıllar boyunca insanlar burada yaşıyorlar. Tarih var, doğa var. Yani burada yaşam yeri, kentsel bir hayat oluşturuyorlar, geliştiriyorlar. Bütün bu doğal e, ekosistemi içinde ben abartmak istemiyorum ama e, buradaki hayat e, kesinlikle temel bir hayat. Yani elemental bir hayat.
Hasankeyf on iki bin yıllık tarihi olan medeniyetlere başkentlik etmiş, ilk insanın medeniyetle tanıştığı, aletle tanıştığı, sanatla tanıştığı, tarımla tanıştığı, üretime girdiği yerin merkezidir.
Tabii burada en önemli nokta bir ekosistem. En genç oluşan bir ekosistem yüz yılda oluşuyor. E düşünsenize binlerce yıl, hatta on binlerce, belki yüz binlerce yılı bulan bir vadi yatağı var. Yüzlerce gözle görünen canlı türü ve gözle görünmeyen belki binlerce mikroorganizmanın bir arada yaşadığı bir alandan bahsediyoruz. Siz bu alanı sular altında bırakarak tüm bu canlı yaşamı yok ediyorsunuz. Bu ekosistemin parçası olmuş belki milyonları bulan insanları siz yaşam alanlarından koparıp başka yerlerde yaşamak zorunda bırakıyorsunuz.
Dibêjim dibê yan ez ê ez ê halo ji te re çê bikim yan tê qîma xwe bêne yan jî tê ez ê goç bike tê here Terakya Terakya bölgesinde wa li wê rê konut me çêkirina ê afatê em ê ew bikin. Demek ki sürgün e. Başka amaç tune ye. Amaca wana ki sürgünke vî milletî ye.
Ilısu Baraj Projesi bin dokuz yüz ellili yıllardan bu yana gündemde olan bir proje. Resmi verilere göre elli üç bin civarında insan göç edecek. Fakat yaklaşık yetmiş bin insanın, e, evlerini, yurtlarını, e, aile ocaklarını, geçmişlerini terk ederek, işte mezarlarını terk ederek başka yerlere göç etmek zorunda kalacaklarını düşünüyoruz.
Olan her cenazede hemen hemen katılıyorum. Son zamanlarda bu baraj nedeniyle e, gömülenleri şeyle gömüyorlar, tabutlarla gömüyorlar ki yarın bir gün herhangi bir şey olursa taşımak isteyen kişi taşıyabilirler. Ama benim rahmetli babam otuz beş kırk yıl öncesi vefat etmiş. Ondan öncesi vefat edenler var. Mezarların nerede olduğunu bilmeyen vatandaşlarımız var. Hani bir sürü bir sürü sıkıntılı olan mezarlar var. Hani herkes de taşımayabilir. Belki o imkanı verebilirler, belki taşıyabilirler ama yıllar üzerine geçmiş bir ölü tekrardan o gün ölmüş gibi insanlar büyük bir ızdırap çekecek, büyük bir acı çekecek yani. Yani herkesin evinde yeni bir cenaze olacak. Çünkü kalkıp o anı yaşamak zorunda kalacaksın yani.
Aslında bütün süreç oradaki tarihi yapıyı korumak değil, bir bütünen yaklaşım, önemli bir tarihi, kültürel ve doğa alanını yok etmek ve onu bir anlamıyla ortadan kaldırmaktır aslında. Ben buna tarihi soykırım diyorum.
Bu baraj özü itibariyle politiktir. Düşünün, yüz otuz altı kilometre uzunluğunda baraj yapıldıktan sonra bir göl havzası oluşacaktır yani. Tabii bu barajla birlikte Dicle kenarında tespit edilmiş olan üç yüzün üzerinde arkeolojik alan da Hasankeyf'le birlikte sular altında kalıp yok olacaktır. Tabii bu da şunu getirmektedir. Bin yıllardır tarihten süzülerek günümüze kadar gelmiş olan toplumsal hafızayı tarihle birlikte de yok edecektir.
elli yıllık işte devletin Hasankeyf'e Ilısu Barajı projesine dönük bir politikasının, derin bir politikasının olduğuna inanıyorum ben şahsen. Yani bu gelişi güzel, işte orada enerji, elektriğe ihtiyaç vardır, hadi bir baraj yapalım, orada hani elektrik üretelim. Salt bundan ibaret olduğuna inanmıyorum. Çok amaçlı bir baraj. Güvenlik amaçlıdır, stratejik amaçlıdır. Sınır aşan bir su olduğu için Suriye, Irak politikalarıyla ilişkilidir.
Her yıkımda, her Hasankeyf'e zarar verildiğinde Hasankeyf'te yaşayan insanlar mecburi bir şekilde yaşadıkları ortamı terk etmek zorunda kalmışlardır. Yani ilkinde Moğolların istilasıyla göç etmişlerdir. İkincisinde yeni konutların yapılması vesilesiyle kaledeki mağaralardan konutlara göç etmişlerdir. Barajla birlikte Hasankeyf sular altında kalırsa Hasankeyfliler mevcut bulundukları yerden üçüncü büyük bir göç olarak yerlerini terk edeceklerdir.
Em ê bêjin îro di vî gundê me de belkî sî mal xwedî milk tune. Ev sî mal ê halê wa çawa bê? Eva sibey nikarin xanîkî ji xwe re çêkin. Ê zarokê wan e, ê perîşan nebin. Ha îro çawa bê, îro piçik xaniyê wa heye, wî xanî de ne. Dewletê xaniyê wan nake bîst û heft milyara hesab kiriye, xaniyê ku ji wan re çê bibe, em ê bêjin sed û çil hezarî. Sed û çil hezar, kayê sed û çil hezarî ev însan çawa bê?
Her şeyden önce e, bir dev, devasa bir foseptik çukurumuz oluşacak. Çünkü şu anda Batman'ın, Diyarbakır'ın, Bismil'in, Sason'un, Silvan'ın, Kozluğ'un e, bütün evsel atıkları, kanalizasyon sistemleri, arıtma sistemleri yok. Şu anda yarın bu proje hayata geçirilir, su tutulursa dev bir foseptik çukur bizi bekliyor. Ilıman iklim oluşacak, daha çok ılıman iklim. Şu anda dağlarımıza kar yağmıyor. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Yıllardır akarsularımız, e, tarihi kaynaklarımız, asırlık çeşmelerimiz kuruyor. Çünkü yeraltı su kaynakları çekiliyor. E, bölgedeki barajlar bölgemizdeki kar yağışını düşürdü, kar yağış oranını azalttı.
عملية الاستدامة المائية، عملية الاستدامة المائية هي موضوع مو سهل. اليوم هم يحتاجون المي لأن هم يعيش الوتد الأساسي اللي عايشين عليه هو المي. من عدة يتفرعون هم عدة فروع عدة أصناف، من ضمنها صيادين الطيور، صيادين الأسماك، أكو, أكو مربي الجاموس، مربي الحيوانات الأخرى، أكو أنواع وأكو biodiversity، أكو تنوع حيوي يختلف بهاي المناطق اللي احنا بيها.
Berê ava vî çemî ji vêya beraxtir bû. Te vexwar tu ji xwarina têr nedibûyî. Kengî ava vî çemî zêde dibû me zanî bû. Kengî kêm jî dibû me zanî bû. Çimkî di doxayê de wexta baran dibariya, wextê baran bariya berf zêde dihat diheliha me zanî bû ku wextê heliha îşev heliha sibê av avê zêde bibe. Yani heta bi saetê me me zanî bûn. Heta bi saetê jî me zanî bû kengî êk hêma. Me li wê gorê tedbîra xwe distan. Îro îro em nizanin kengî avê zêde bibe kengî kêm bibe. Saet bi saet, saetekê derrabe yekê dideynê. Di saeta dirabe siya dideynê. Evîna ji ber ku kete destê evda, kete destê ji bo vê mînaka baraja ew kê didime te. Mala badê hewqa biçûk e, vê etkiya xwe tesîra xwe da ser me.
Ben şunu düşünüyorum, yani savaşlar oluşurken ilk başta neyi tahrip ederler? Tarihi yerleri tahrip ederler. Kültürlerinin yok olması açısından ve oradaki halkı teslim alması açısından. Hasankeyf'i de bu şekilde almaya çalışıyorlar. Kültürümüzü, tarihimizi hepsini yok edip bizi teslim almaya çalışıyorlar. Ama şunu bilmeliler ki tarihi bulunan yerlerin kökleri çok derinlerdedir. Kolay kolay teslim olmayacaklarını bilmelerini isterim ki bu egemen güçlerin hepsi, bunların altını çizerek söylerim, yani kolay kolay tarihi yerlerin teslim olmayacağını, özellikle Hasankeyf gibi yerlerin teslim olmayacağını.
Üzülüyoruz, çok üzülüyoruz. Gerçekten Hasankeyf halkı olarak e, kamuoyunda çok e, bizim duygularımız e, okunmadı. Biz Hasankeyf halkı olarak gerçekten çok üzüldük, çok da mücadele ettik. Bir yere kadar e, baskın çıktı bir noktada bazı şeyler. Ve su altında kalırsa, yeni yerleşim yerine taşınırsak şundan çok eminim ki bugünkü üzüntümüzün belki on yirmi kat fazlasını üzüleceğiz. Biz gerçekten Hasankeyf'i özleyeceğiz.
Ji xwe em tim li hemberî çêkirina barajê ne. Ha tiştê ku em li hemberin em nikaribin ji destê me nayê. Tiştê îmkanê me bigihê û em karibin ku em jê re bibine asteng tiştê ji destê me vebe em ê bikin, em amade ne jî jê re. Em naxwazin. Ji ji destpêkê ve em nedilxwazin heta heta weke vêga jî ez ez dibêjim em naxwazin. Ha nexwestina me jî têrê nake. Nexwestina me ku em bi devkî em bê em naxwazin ew jî têrê nake. Ha îmkanekî ku em jê re bibin asteng jî ew jî qeweta me nagihê.
Uluslararası konsorsiyumlar devreye girdi. Yabancı parayla güya yapılmak istedi ilk başta. Doğa severlerin, çevrecilerin, insan hakları aktivistlerinin mücadelesi sonucu bu konuda geri adım atıldı. Avrupa'daki bazı ülkeler destek veriyordu. Onlar da geri adım attılar. Fakat buna rağmen el altından başka bir şekilde e, illaki baraj projesi dayatılıyor ve bu baraj projesi eğer e, hayata geçerse insan hakları açısından e, vahim tablolar oluşur. Sadece yaşlıların e, atalarının yerini terk etmesi bile e, onların ruh sağlığı üzerinde olumsuz etkiler yaratıyor.
اليوم احنا نريد نحمي دجلة من اللي دا يصير بيها، نحمي دجلة شلون؟ نحميها من خطر السدود ومن هذا الموضوع الكبير بالنسبة للسدود. اليوم سد أليسو التركي هو سد قائم بحد ذاته، أوكي هو كامل ويريدون يشغلوه، بس اليوم حصصنا المائية يجب أن تكون كافية. قبل أن تكون حقها كافية حصصنا المائية، احنا نطالب بعدم تشغيل السد، لأن السد راح يدمر القرى اللي على الحدود العراقية التركية بمدينة حسنكيف، وبعدها راح يدمر كل الموجود على طريقة إلى أن يوصل إلى الفاو.
Yüzlerce höyük var. Yüzlerce insanların geçmişi var. Biz diyoruz ya şu anda Hasankeyf bir semboldür bu şey içerisinde, bu boyutta. Bunun yüzlerce bilmediğimiz, araştırılmamış, henüz yer altında varlığından haberi alınmayan şeyler var. Kültürel miras var. Aynı şekilde canlılar için de geçerli, bitki çeşitliliği açısından da geçerli. Ee, bunlar da tam olarak biz neyi yitireceğimizi hem kültürel miras açısından hem doğal yaşam açısından tam olarak neyi yitireceğimizi de net ve somut bir şekilde bilmiyoruz.
Hazırız.
Yargı yolu bence yeterince işletilmedi. Yani bölgedeki, ülkedeki birçok S T K'lar bunu daha çok yargıya taşınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü açık bir, insanlığa karşı açık bir suç işleniyor diye düşünüyorum. Doğaya karşı açık bir suç işleniyor.
Bu gibi tahribatları değerlendirdiğimiz zaman dönüp öz eleştirel, öz eleştirel baktığımız zaman evet, yani bizler bir yerlerde eksik kalmışızdır. Eksik kalmamızın belki en temel nedeni çalışmalarımızı toplumsallaştıramamışız. Yani hep belirli bir kesimin üzerinden bu çalışmalar yürümüş ve o alandan etkilenen işte milyonları bulan sayıdan bahsediyoruz ama Hasankeyf'le ilgili çalışma yapmış üç kişiyi bulamıyoruz. Hep dışarıdan taşıma ile alan aktivistlerinin yürüttüğü bir çalışma olunca taşımayla olduğu için çok sağlıklı sonuçlar verememiş.
Her şey bitti algısını nasıl değiştiririz işlememiz gerekir ki bir hava yaratıp bir kamuoyu oluşturalım. Ama baktığımız zaman maalesef gerek sivil toplum kuruluşları, gerek halk, gerek siyasi partiler, gerek de tarih bilinci olan diğer devletler veya e, farklı kesimler e, oldu bitti noktasına getirdikleri için kendi algılarında maalesef onu şu anda yükseltemiyoruz. İşte ilk yapacağımız şey, hayır her şey bitmedi, gövde tamamlansa bile hala Hasankeyf'i kurtarmaya gücümüz yeter ve Hasankeyf'in kurtarılması için de elimizden geleni yapacağız demeleri gerekir.
Hala umutluyuz. Ben hala da ılısu Baraj Projesi'nin yapılıp Hasankeyf'in sular altında kalacağına inanmıyorum. Hala da Hasankeyf'in bir gıdım insanlığa içerisinde barınan bir kişinin dahi vicdanen ona tahammül edemeyeceği ve onu yapamayacağına inancını taşıyorum.
E, neyi e, kurtaracağız? E, kendimizi aslında doğayla olan, kültürle olan e, ve yaşamak istediğimiz yaşama bir adım atmış olacağız.
Min pêncî pênc salî min ev xebat kiriye heta hatiye ser vê ser vê ew kê piştî pêncî pênc sal ez ê vê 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 xera kim, vê talan bikim, wêran bikim, bên ma sewiya erdê ez ê xilas bikim, car dî ji nû vekim. Emr têrê nake. Emr têrê nake. Ne mümkün e got heta bê vê sewiya emr têrê nake. Diva bê nesilekî nû jiyan bibe kî got bê vê sewiyê.
Enerji birçok alternatifi olan, farklı farklı yöntemlerle üretilebilen, telafi edilebilen bir mevzudur. Hasankeyf'in tarihini, doğasını neyle telafi edebilirsin?
Maalesef çok üzgünüz ki biz Hasankeyfler taşınan tarihi eserlerimizin bütün dünya halklarına emsal teşkil edeceğinden dolayı hem üzgünüz hem de tarihi bakımında görevimizi yeterince yerine getirmeyişimizden dolayı bu konuda bir eziklik hissediyoruz. Emsal teşkil edeceklerinden dolayı bu konuda çok üzgünüz ve bütün halklardan da özür diliyoruz ve tarihi yerlerden de özür dileriz.